Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir adet CVVT yani Hyundai Elantra mı?
Elantra.
Hyundai Elantra. Aynı arabadan iX35'te, yani aynı motordan iX35'te de var. Doğru mu ustam?
Evet.
Daha önce benim videolarımda görmüştünüz. iX35 Sibop eritti diye. Şimdi bu arabada soğukken tekleme yok. Ustam sen tespit ettin mi? Şunu ben çalıştırdım, tekleme yok ama ısındığında istop etme var.
Stop ediyor. Tekleme var küçük.
Aşırı derecede tekleme var. Biz yine tabi subaplardan şüpheleniyoruz ama bu piston da olabilir, sekman da olabilir vesaire vesaire. Her şey olabilir. Aracımızda LPG var. Bu LPG'yi takan arkadaş da, LPG'de bu arada Prince marka iyi bir LPG ama genelde benzinli motorların, LPG atmosferik motorların ya da turbo fark etmiyor. LPG'de subapları pek iyi olmuyor. Aslında turbo motorların bence subapları biraz daha buna nazaran iyidir. Doğru mu abi?
Evet.
Yani biraz daha iyileştirilmiş, güçlendirilmiş motorlardır ama atmosferik motorlarda ne yazık ki LPG pek uyumlu olmadığından dolayı LPG'den dolayı hata veriyor.
Güçlendirilmiş.
Hatta takan arkadaş da demiş ki abi 65-70 bin de büyük bir ihtimal soğukla yakarsın. Ama bu aracımız LPG ile birlikte 120 bin kilometre yol yapmış. Şimdi yani yeni yeni ısındığında istop etmeler, yolda giderken bir anda istop etmeler vesaire teklemeler var.
Evet.
Aracımız kaç modeldi?
2012.
Model 147 binde ben baktım.
Evet.
147 binde otomatik vites. Hemen motoru göstereceğim size. Biz bunu sökmeye başlayacağız. Ondan sonra bakalım.
Şimdi bizi bir de şey yapmasınlar. 127 binde 7 işte sibop yiyor filan diyorsunuz. Arkadaşlar bu tamamen bazen şans meselesi. Kimi arkadaşlar biniyor 220 bin, arabasında hiç tık yok.
Aynen.
Kimin gidiyor 40 bin sibop yiyor. Yani bu biraz hem LPG işçiliği hem de biraz da yani motorun durumuna bağlı diye düşünüyoruz.
Aynen katılıyorum. Yalnız ben bu motorları şöyle söyleyeyim sana, kötülemek gibi olmasın ama 70 bindekinin LPG olmayanın subaplarının gittiğini biliyoruz.
Biliyorsun. Evet.
Yani hani bu motorun gittiğini biliyoruz. Tamamen şans işi, artık yakıttan mı kaynaklanıyor ya da ateşleme hatasından mı kaynaklanıyor?
Aynen öyle.
Bir problem var. Ama tabii ki bu motorun 300 bin yaptığını da biliyoruz, doğru mu?
Aynen.
Seri olarak değişiyor herhalde.
İşte bize gelince bizi yapıyoruz yani. <laughs>
Biz bu işin atölye kısmı tarafıyız. Yani sök, tespit et, yap, topla, çalıştır, gönder.
Evet.
Yani bizim tamamen amacımız bu. Hem motoru göstereyim size. Zaten aşinasınız. Aşina olmayanlar, hatta bu videoyu ilk defa izleyenler, hatta kanala ilk defa yeni gelenler, yeni abone olanlar da bu motoru görmüş olurlar arkadaşlar. Ha, korkulacak bir motor mu? Korkulacak bir motor değil.
Diyor.
Alıp binebilir misiniz? Ben tavsiye ederim. Çok iyi motor. Gidişi falan da iyi. Bu haliyle bile roket kullandım çünkü.
Ya şöyle söyleyelim yani biz Volkswagen grubundan daha iyi Honda, Honda diyorum yani Japon ve Kore motorları LPG'ye daha uyumlu ve sorunsuz gittiğini biliyoruz yani.
Evet. Evet.
Mesela Opel sevmez, Volkswagen sevmez LPG'yi.
Aynen.
Ama Hyundai öyle değil.
Bunlarda öyle sorun yok yani.
Aynen seviyor. Yani LPG'yi seviyor ama dediğimiz gibi gerek AFR ayarından gerek gazın bakımsızlığından mı diyelim artık. Bir şekilde subaplar yanıyor, eriyor, bir şeyler oluyor.
Oluyor yani.
Ha, aynen.
Bakımsız aracın intikamı diyelim.
Bakımsız aracın intikamı. Abdullah abinin dediği gibi. Hem motoru göstereyim arkadaşlar. Bakın nasıl bir motor. Arkadaşlar motorumuz bu. Prins marka enjektörlerimiz var üstünde. Çift eksantrik CVVT diye geçiyor. Yanlış biliyorsam eğer yorumlarda düzeltin. Şimdi biz bu aracı bu akşamdan parçalayacağız. Sökeceğiz, takacağız. Ya sökeceğiz de takmayacağız. <laughs> Söküp tespitini yapmayı planlıyoruz. Bu akşam eğer yetiştirebilirsek yetiştireceğiz. Şu an saat ortalama 6 civarında, doğru mu? 6, 6.30 falan var mı? 6, 6.30 civarında. Ortalama bir saatte sökmeyi düşünüyoruz. Bizim için bir yarış gibi olacak. Şu anda videoda biraz zaman öldürüyorum ama bunu göstermek amaçlı söyledim. Şurada bir zincir kapağı var. Bunların zincirleri de genelde öttüğü zaman değiştirebiliyor. Kübütü kapağı, zincir kapağı alınacak. Emme manifold, egzoz manifold tarafı alınacak. Şu bölüm açılacak. Termostat tarafı alınacak. En sonunda silindir kapak saplamaları sökülüp silindir kapağı yerinden alınacak. Bakalım, ben merak ediyorum acaba ne çıkacak. Tabii böyle arabalarda biz diyoruz mesela subapta bir problem var ama açtığımızda sekman kanalları ya da gömleklerde bir problem çıkabiliyor. Tabii bunları ölçmeden net bir şey söylemek zor. İşte subapları yapıyorsunuz, bu sefer araç yağ yakmaya başlıyor eğer bunları ölçmezseniz. Tabii bunları videonun ilerleyen kısmında da sizlere bahsedeceğim, işte nerelerinde ne var, işte nasıl olursa yağ yakar vesaire. Unutursam diye şimdiden ön bir bilgi vereyim dedim. Subapları değiştirip arabayı kapatmak işi bitmiş anlamına gelmiyor. Tabii açıldığı zaman silindir hacmi yuvaları da kontrol edilecek. Bunu bazı yerlerde arkadaşlar yapmıyor arkadaşlar. Sadece üstü yapıyorlar. Yani subapları değiştiriyorlar. Bu sefer arabayı bir çalıştırıyorlar. Araba 5000'de 2 litre yağ eksiltiyor. 5000 kilometrede bir 2 litre yağ eksiltiyor. Veya duman atıyor. Böyle bir problem oluşuyor. Biz bunu ortadan kaldırmak için arkadaşlar hem üstünü hem altını kontrol edip güzel, temiz, titiz bir iş çıkartmayı düşünüyoruz. Hadi biz söke duralım arkadaşlar. Sökelim, ondan sonra çekime devam edelim. Eğer zaman fırsat bulursam söküm aşamasında da şuraları aldık, buraları aldık diye kesitler eklerim arkadaşlar diyorum. Biz çalışmaya devam. Bir dahaki kesitte görüşürüz. Evet, hala çalışmaya devam ediyoruz. Ortalama bir saatte, bir saat sürmüş müdür?
Anca bir arada su içtik.
Opst.
Evet.
T-kol boru. Kısa kol T-kol boru.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Şimdi arkadaşlar burada zincir bölümü var gördüğünüz üzere.
Gelmiyor.
Kapak mapak vesaire bunları hep aldık buradan. Bunun sentesiyle alakalı eğer isterseniz toplama videosunda sentesiyle alakalı videoyu çekeriz. Yani toplama videosu, çalıştırma videosu vesaire bunu isterseniz çekeriz. Şimdi mühim olan konu aracın ilk parti olarak subaplar yanık mı? Çok merak ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya kadar her şey normal. Eksantrikleri yerinden aldık. Zinciri, kapağı vesaire, emme manifoldunu kenara ayırdık. Egzoz manifoldunu. Yani böyle daha rahat söktüğümüz için biz bu şekilde yaptık. Tabii ki farklı şekilde söken arkadaşlar da vardır illaki. Şu anda silindir kapak saplamalarını yerinden alacağız. Benim burada size tek tavsiyem eğer hani olur da bu işi yaparsanız. Çünkü Sinan abi burada bize bayağı bir güldürüyor bizi. Ustam seni yakın zamanda nereden aradılar?
Ya il dışından, yurt dışından <laughs> her yerden arayanlar var.
Niye ya diyorsun? Niye ya diyorsun? Sonra ne oluyor? Durum mevzu ne?
Ya şimdi isim ya yok, isim falan vermek istemiyorum.
Bahsetmek istemiyor musun?
Ya, nereden aradıklarını vesairesini.
İsim verme. İsim verme.
Bir şey sökmeye çalışıyorlar.
Şöyle seni çekeyim.
Herhangi bir şey sökmeye çalışıyorlar. Ustam ben bunu sökmeye görüntülü arıyor. Ustam ben bunu söktüm de bu gelmiyor yerinden. Gelmeyen de yakıt pompası arkadaki.
Tamam.
Yakıt şamandırası. Videolar aradı gösteriyor. Ustam ben bunu söktüm gelmiyor yerinden. Abi gelmesi lazım. Hani etrafındaki çemberi söktükten sonra mutlaka gelir o yukarı. Sen usta mısın sen? Sen ne iş yapıyorsun? Ya benim elimden geliyor böyle şeyler. Geliyor geliyor. Abi gelmiyormuş işte senin elinden böyle şeyler. Sökemiyormuşsun. <laughs> Olmuyormuş.
Aynen bu duruma düşmeyin arkadaşlar. Söküyorsanız hani kendinize güvenerek eğer bir işe başlıyorsanız başlayın. Başlamıyorsanız o iş gördüğünüz üzere yarım kalıyor. Allah bilir o amca neler yapmıştır. Bu da çetrefeli biraz zinciri vesairesi ama sentesi basit. Kolay sökülebilen motorlardan biri. İşin aslı bu videolar biraz da hani ilçedeki arkadaşlar için, hani işi bilen ama bu kadar yeni teknolojiye daha ayak uyduramayan, doğru mu ustam?
Evet.
Çok fazla bu araçlardan olmayan ilçelerdeki tamirci arkadaşlarımıza bir nebze olsun yardım amaçlı. Biz de burada hem senteleri gösteriyoruz hem de ufaktan motorla alakalı bilgi veriyoruz. Bu kapağı açıyorsunuz, buradan zincir çıkıyor, zinciri ayırıyorsunuz. Sonra egzoz manifold ile emme manifoldunu kenara ayırıp bunu kolayca alıyorsunuz. Şurada da devir daim var. Devir daim de aynı şekilde kapağa bağlı. Şarj dinamosunu da buradan çıkartıyorsunuz. Kapak yerinden çıkıyor. Tabi bahsettiğim kadar mesela bahsetmesi 3 saniye sürdü ama bu işi yapmak gerçekten inanın bana uzun sürüyor. Su borularını vesaire tesisatını ayırıyorsunuz. Olur da hani biri sökmek ister de gözü korkar mı korkmaz mı nasıl görünür diye aslında Bir nebze de bu kesitler onun için arkadaşlar.
Hani şuradan küçük bir
Diyorum şimdi Abdullah Usta, Sinan'ın da burada söylemek istediği gerçekten öyle bir yere dokundu ki biz ortalama yani hiç olmasa günde bir kere böyle bir vakayla karşılaşıyoruz. Bizim de vakalarımız var. Bu da bizim için bir vaka. Böyle bir vakayla karşılaşıyoruz. Yani dağda bayırda aracını söken sonra toplayamayan sonra çekiciyle ya bize ya da işte en yakın tamirciye gitmek zorunda kalan insanlar var. Eğer arkadaşlar bu işe gerçekten eliniz yatkın değilse, Sinan dediği gibi kendinizi yatkın hissedip de eliniz yatkın değilse aracınız orada kalır. Ama varsa biraz bilginiz, beceriniz arkadaşlar, bu işi yapmak çok zor değil. Çünkü hem bilginize bilgi katmak için hem de deneyiminizi geliştirmeniz için söke taka söke taka bu işleri öğrenmeniz lazım. Tutup da ben sac vidasını yerine atabiliyorum, şarjlı matkap kullanıyorum deyip de bu işlere girmeyin diyorum.
Aynen öyle.
Ustam söksün vidaları, ondan sonra yerinden alalım arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler bitecek, subaplar erimiş mi erimemiş mi? Bu arada ben bu video ile birlikte şunu da söylemek istiyorum. Bizi nerelerden, hangi ilçelerden, illerden tamirci arkadaşlarımız takip ediyorsa lütfen yorumlarda kendinizi belli edin arkadaşlar. Şurada tamirciyim, burada tamirciyim. Birkaç tane arkadaşım var biliyorum tamirci olarak bizi takip eden. Neredesiniz arkadaşlar, yazın. Bununla alakalı bir projem vardı. Yarısı gerçekleşti. Bir projeyi tamamlamak istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar kendinizi belli edin. Ben tabii Abdullah Usta'ya yardım edeyim. Silindir kapağını yerinden alalım. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar silindir kapağını yerinden aldık. Şimdi şöyle göstereyim ilk önce ben size subapları. Subap. Sibop mu subap mu ya?
Subap.
Subap.
Subap. Bu Türkçe terimlere bayağı takılıyorsunuz. O yüzden biz de düzgün telaffuz etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ama gördüğünüz üzere subaplarda hiçbir şey yok. <laughs> Boşu boşuna söktük arkadaşlar. Boşu boşuna. Yalandan yere söktük, görüyorsunuz değil mi?
Boşu boşuna.
Der iken duman testi.
Derken hemen duman testi yapalım. Yaptığımızı sakın ha yapmayın arkadaşlar.
Tütsü yakıyoruz biz burada.
Az dur bir dakika.
<laughs> Dur ben sana çevireyim şeyini. Bunlardan başla. Başla. Arkadaşlar üçüncü göz kaçak yok. Şuralara bakın. Siboplardan kaçak olacak mı diye. Heh. Şu an üçüncü göz herhangi bir kaçak yok.
Boğuldum ula.
Arkadaşlar bu kimyevi bir dumanla şey yapıyoruz. Aklınıza kötü şeyler gelmesin kesinlikle. Şimdi dördüncü göz, dikkatli bakın. Yaklaş.
Uhu.
Gördüğünüz gibi
Kameraya kadar vurdu.
İyi göründü mü?
dördüncü egzoz subapı kaçırdı.
Buraya kadar göründü mü?
Evet.
Göründü.
Evet.
İyi, net bir şekilde çektik.
Evet.
Aynen.
Tamam.
Evet.
1-2'de bir şey yok. Fazla da zehirli gaz şey yapmayalım. Bizi yoruyor.
Ciğerleri yoruyor. Şimdi bunlarda hiçbir şey yok gibi görünüyor aslında böyle baktığınızda ama var. Şöyle çekime başlamıştık değil mi?
Tamam. Evet.
Bir dakika hemen göstereyim. Devam edebilirsin.
Değil mi?
Devam et. Şimdi
Zehirli gazı kapatayım mı?
kapat kapat.
Tamam.
Bu kaçırıyor. O afaki bir şekilde belli zaten. Duman testinde de gördünüz. Ama bu dördüncü gözün subabı kaçırmasından ziyade şurada da hemen şöyle göstereceğim sizlere. Gördüğünüz üzere buralarda parçacık izleri var. Bu parçacık izleri normal değil arkadaşlar. Şuraya az telleyeyim. Hafiften hafiften, çok bastırmadan. Şöyle telleyeyim, sileyim şurayı. Hemen göstereceğim sizlere. Burada bir parçacık izleri var. Şunlar da yok mesela. Hemen şunu da hafiften telleyeyim de göstereyim.
Aynen göstereyim sonra ustam sen telle silindir kapağını çizdin <laughs> diye yorumlar gelmesin.
Falan demesinler. Bunda da mesela iki tane var. Bakın bak şurada işaret var. İki tane var. Bu tarafta mesela bir tane var. Burasının ne aldığı meçhul. Belki subaptan bir parça aldı. Belki içinde başka bir yerden bir şey almış olabilir ama bu içeride bayağı bir şey gezmiş. Yani bununla bunun arasındaki fark bayağı fazla.
Sekmanda bir şey çıkabilir mi?
Diğerlerinde ihtimal var, kırık olabilir. Şimdi şöyle diğerlerini de sileyim. Bu araç böyle toplanırsa ne olur diye soracak olursanız arkadaşlar, sekman bölümünü, gömlek bölümünü de göstereceğim. Yağ yakmaya başlayabilir. Daha öncesinde yapmıştım. Müşterimiz diyeyim yani, onun videosunu çektiğimi hatırlamıyorum ama bana böyle toplatmıştı. Başka bir motorda yağ yakmaya başlamıştı. Çünkü altını yaptırmayacaktı, bütçesi yoktu. Şimdi bunlarda hiçbir problem yok. Gördüğünüz üzere izmiz herhangi bir şey yok. Bunda şu egzoz subabı, hatta rengi bile farklı. Belki şu bile biraz daha ilerleyen zamanlarda yanabilirdi şu ikisi. Bakın bunlarla bu ikisinin farklı. İkisi de aynı ölçüde aynı işlev görüyor. Egzoz subabı. Bunların renkleri zaten belli. Şu ikisi de biraz daha yanmaya meyillenmiş ama şunlar sağlam gibi duruyor.
Emiş tarafında da ben zannediyorum ki var. Ama bunu size dumanlı olarak gösteremedim şu anda. Ama tahminlerime göre var. Hemen ben şimdi aracın diğer blok kısmına geçeyim. Orada da bir şeyler göstereyim arkadaşlar. Bir şeyler anlatayım sizlere. Şöyle Abdullah Usta'yı önüme kattım, gidiyorum. Gece oldu, hava karardı. Şöyle dükkanın önünü göstereyim sizlere. Abdullah Usta, bizi aydınlatır mısın? Şöyle içine doğru. Gördüğünüz üzere silindir yukarıdan aşağıya buraları çizmiş. Tırnak takılıyor mu derseniz takılıyor. Şimdi bunda sekman kırmış olma olasılığı yüksek. Şu diğerinde de çok az bir şey var ama ikinci silindirde çok fazla yukarı aşağıda iz var arkadaşlar. Bakayım. Pistonun yüzeyinde bir şey gözükmüyor. Heh, gözüküyor. Çok özür dilerim. Hemen şöyle göstereyim. Bu dövdü dediğimiz yer var ya arkadaşlar. Bakın şu hemen köşesi de dövmüş. Şu karşıda da iz var. Ama burası daha fazla. Bu parça aldı diye düşünüyorum ben. Büyük ihtimal sekman kırık çıkabilir. Bu videoda burada son bulsun. Aslında böyle şeylere üzülüyorum böyle çıktığı zaman. Benim de işte işime gelmiyor. Yani silindir kapak subaplarını değiştirip toplamak aslında daha iyi olur benim için ama böyle şeyler çıkabiliyor bazen. Durum bu. Bu motordan evveliyatı ne olacak, ne bitecek arkadaşlar. Bir sonraki kesikte eğer isterseniz sizinle paylaşırım. Bunu yorumlarda belirtmeniz, videonun beğenisini de yüksek tutmanız yeterli. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Abdullah Usta?
Baksana bu pistonun rengi biraz daha farklı.
Hangisinin?
Şu gömleği çizik olan.
Aynen.
Tansiyonu düşmüş onun.
Aynen, <laughs> tansiyonu düşmüş olabilir. Ve ilk defa söküyoruz. Daha önce hiç sökülmemiş. Ne olduğu ne bittiğini arkadaşlar sizinle paylaşacağım. Tabii ki de bu araca önce onay almamız gerekiyor. Bloğu yerinden alacak mıyız, almayacak mıyız?
Yarın rektifiyeci bir gelsin.
Çıkacak mı çıkmayacak mı? Aynen, yarın rektifiyeci gelsin, şunları bir değerlendirsin. Ne olacak ne bitecek bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer bunu böyle toplamamız gerekiyorsa da onu da paylaşırım herhalde. Öyle düşünüyorum.
Aynen.
Ya onu da paylaşırım.
Yani paylaşalım yani. Yapacak bir şey yok.
Yani sonradan işte böyle satıldı vesaire. Biz sonuçta içeriğimizi üretiyoruz.
Aynen.
Yani diğer şeylerden biz sorumlu değiliz arkadaşlar. Bayağı bizi gömüyorsunuz ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Bize nasıl deniyorsa biz onu yapacağız. Şimdi tutup da hani ben bu işi yapmıyorum da diyemem herhalde. Diyebilir miyiz?
Yok ya. Çünkü maddi konulara girince çok bize yükleniyorlar.
Evet. O yüzden hiç gerek yok.
Evet.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Video biraz uzun oldu. İdare edin arkadaşlar. Tek tek detaylı bir şekilde göstermek istedim. Hoşça kalın.